Garajımıza hoş geldiniz. Alfa Romeo ile beraberiz. Ama ben şöyle başlamak istiyorum Ceyhan abi. Hani dedik ya Japonlar bazı şeylerden vazgeçmezler. Başarılı gidiyorsa kasasını değiştirmez. Nereden baksan arabayı tanırsın. Ben diyorum ki İtalyanlar da aynı. Nereden baksan bak S U V, Alfa Romeo
Yepyeni bir jenerasyon tasarım, her şey.
yepyeni de ama gene vazgeçemediği hem içeride de göreceğiz. Burada da birçok şey var.
Bir kere başlangıçta orta ızgaramızı söyleyebiliriz.
Buyurun.
Bu üçgen ızgara Alfa Romeo'nun direkt kimliğini e, yansıtan asla.
Yansıtıyor. Vazgeçiyor mu? Asla.
Aynı şekilde yine altta hava girişlerimizde, yani bu bir bütün oluşturuyor zaten, sadece ortadaki üçgeni konuşmayalım. Ama onun dışına çıktığımızda da yine bakışları, far tasarımları ben Alfa Romeo'yu çok net belli ediyor.
Ne diyorsun farlar için?
Zaten başlı başına farların tasarımı çok güzel, çok şık. Üç göz olarak L E D akıllı far olduğunda belli edelim ki bir de dinamik sinyal falan, yani karşılaması veya dörtleri yaktığımızda hareket akarları, evet.
Akarı.
Detaylarda mutlaka görmek gereken bir far tasarımı var aracın.
Detaylarda var.
Yine bir Alfa Romeo kendisine özgü yapı plakalı. Her zaman mesela böyle sol köşede, tampon kenarında bugüne kadar ben yani biraz Harley'lerin de bilirsin, Amerikan motosikleti Harley Davidson'ların da arkada yanda durur plaka.
Biraz Amerikanvari gibi sanki. He? Spor arabalarda. Yandadır şöyle.
Onun gibi bunda da Alfa Romeo'da daima böyle sol köşede.
Evet.
O da bir kimlik bence.
Yani ön tasarımı gerçekten hani arkada da göreceğiz. Hem Alfa Romeo'yum diyor ama yeniyim diyor ve mutlaka Alfistler gördüğü zaman bayılmışlardır diye düşünüyorum.
Ya zaten hani alfacı olmaya da gerek yok. Yani bakış olarak karşıdan gördüğünde albenisi çok yüksek bir tasarım.
O zaman söylemedin.
Ve modeli söyledin. Ben söylemedim.
Hayır ama neyi söylemedin?
<laughs> Tamamını söylemedim.
Tamamını söyle bize. Neyin yanındayız?
Alfa Romeo Tonale T I donanım paketli bir altı dizel motorlu versiyonun yanındayız.
Güzel. Evet.
Tonale dedin. Hemen Tonale nedir? Alfa Romeo'nun bir ayrı geleneği de dağ geçitlerinden isimlendirme yapıyor. Daha önce Stelvio'yu da aynı şekilde. Tonale de İtalya'nın kuzeyinde yer alan bir Alp e, dağ sırasının içinde geçitin ismi.
Seviyorlar onları demek.
Onu seviyorlar.
Türkiye'ye kaç motor seçeneği geldi?
Yani şu anda benzinli ve dizel olarak bir kere iki ayrı kırılıma sahip.
Dizelde tek seçeneğimiz var. Benzinliğe geçtiğimizde de hibrit modelleri var. Bir normal bildiğimiz hafif hibrit, bir de plug-in hibrit modeli şu anda Türk pazarında satışta.
Evet. Jantına, süspansiyonuna, kalibresine ve kaliperlerine ve e, lastiklerine bakmak için oraya geçelim. Haydi.
Hadi yana geçelim.
Geldik lastik jant, kaliper, süspansiyon, fren.
Evet, şimdi
Ne diyorsun?
nedir? Şimdi bir kere aracımızın S U V olduğundan söz ettik. Yerden yüksekliği de belli. E buna T I donanımını da burada belirlemiş.
T I'yi de koymuşuz.
E, lastikler ve jantların kombinasyonu tabii ki bir S U V'ye uygun olarak bu araçta iki yüz otuz beş elli on sekiz lastikler kullanılmış. on sekiz inçlik jantlarla birlikte.
Hı hı. Nasıl buluyorsun jantı?
Çok değişik, kendine özgü, aslında dikkat çekici bir jant tasarımı. Yani ama biraz daha kişilerin zevk algısına hitap edebiliyor. Zevkli de gelebilir, ben beğeni almayabilirdi.
Evet.
Ama benim hoşuma gitti.
Ama sıra dışı bir defa.
Sıra dışı, evet doğru söz, sıra dışı.
Sıra dışı.
Yine e, havalandırmalı ön fren disklerimiz mevcut.
Hı hı.
Yani bu aracımızda normalde daha üst modellerinde, yani benzinli motor ve hibrit yüksek güce sahip modellerde Alfa Romeo yazılı büyük kaliperler görüyoruz ama bu aracımız yüz otuz beygir olduğu için daha küçük kaliperlerle birlikte gelmiş. Ama yani test kullanımımızda hani frenlerinde öyle bir zayıflık falan gibi bir şey söz konusu değil.
Değil. Evet. E, dodik dodikler gene S U V.
Yine dodikler evet, ama burada yine marşpiyele piyano siyah, krom görünüm boya tabii ki ve aracın rengiyle bir bütün oluşturmuş.
Gene güzel bir lip konmuş.
Yine siyah aynalarıyla birlikte ki aracımızda siyah tavan yok ama böyle bir spor kimliği taşıyan markanın altında bu tür donanımlarla da kendini ortaya çıkartıyor.
Geldik arkaya. Alfa Romeo der misin?
Önde gördüğümüz far yapısına bakarak arkada da şerit haline çevirdikleri aynı far yapısıyla Alfa Romeo ben buradayım diyor.
Diyor. Benim diyor yani.
Artı evet, yine oraya geliyorum.
Şu, şu kesmeden zaten ben anlıyorum.
Oraya baktığımızda da şu arka yapısı yine ben bir Alfa Romeo'mu kimlik olarak ortaya koyuyor. Ancak tabii ki biraz daha aşağılara inince daha güçlü modellerde kullanılan çift egzoz çıkışının burada sadece kapalı yüzeyleri gözüküyor. Hani şık olmuş yani e, değil değil egzoz gibi de gözükmüyor.
O da şık olmuş ama yani. Yalancı egzoz gibi durmuyor açıkçası.
Bir dekor gibi gözüküyor ama asıl buradan geniş yuvarlak çıkışları olan egzoz sistemi vardır sağlı sollu.
Evet. Tabii.
Yine piyano siyahı, yani parlak siyah olarak alt dekorasyonumuz, difüzörümüz, daha altına grisi.
Daha altta gri kullanılmış. O da güzel.
Ondan sonra da zaten aracımızın Geri kalanı normal bir S U V görüntüsünde.
Evet. Hadi bakalım litresine.
Litresi hiç fena değil. Yani beş yüz litrelik bir bagaj hacmine sahip burada.
Süper.
Ki koltuklar katlandığı takdirde bin beş yüz elli litreye kadar da çıkartabiliyoruz. Zaten bağlantımız, ara bağlantımız, kolaylığı da buradan da açabiliyoruz aşağıya doğru.
Bağlantımız var. Hı hı.
Bu şekilde uzun bir malzeme, yani hep kayak deniliyor da başka bir şey de olabilir yüklemek için veya koltuğu hani yolcuları rahatsız etmeden ortalarına da uzatılacak şekilde.
Evet. Ya da koltuğu yatırarak. Tekli ikili.
Şimdi yükleme olarak baktığımızda zaten gövde yüzeyiyle bir bir platform bizi karşılıyor. Ancak en büyük özelliği, şimdi bana göre en büyük özelliği şu sunmuş oldukları konfor.
Hmm.
Yani birçok arabada elinle tutmak zorundayız.
Bu normalde portatif alabiliyoruz dışarıya.
Alabiliyoruz. Altına erişim için böyle bir kolaylık yapmışlar. Orada tutan yüzeyle.
Sen beş yüz litre dedin ama beş yüz litreye aşağıdaki o alan dahil değil.
Hayır, değil değil.
Değil.
Normal kullanım alanı olarak.
Vallahi orada bir elli litre var herhalde.
Bir, yani aslında var ama tabii ki lastik tamir kiti, ecza çantasıyla zaten orası mecburen doldurulduğu için çok kullanıma uygun olmuyor.
Ivır zıvır dolduruyoruz.
Böyle bir kademe de aşağı indirerek biraz daha alan kazanabiliyoruz ama o zaman şurada bir yükleme alanı yüksekliği kaybı gerçekleşiyor.
Yükseklik oluyor.
Burada yine torba askılıkları benim dikkatimi çekti. on iki voltluk şarj çıkışı konulmuş.
Hı hı.
Ancak tabii bu kadar güzel, şık ve son tasarım bir araça şu sarı lambalar biraz gözümü rahatsız etti diyeceğim.
Olmamış diyorsun. Evet. Çünkü oraya çizgi halinde böyle led koyduğun zaman hem modern oluyor hem de güzel aydınlatıyor. Bunlar çok aydınlatmıyor.
Hem güzel aydınlatıyor hem de şurada dokunduğumda zaten lambanın, yani bunların telli lamba olması nedeniyle ısınması var.
Isınıyor.
Demektir ki bu daha fazla aslında aküden enerji kullanıyor.
Evet. Evet. Kancalar yerleri güzel.
Buralarda evet kanca yerleri güzel.
Kanca karşılığı.
Onun haricinde yine otomatik açılan kapanan bagajımız var.
Senin istediğini burada yapmışlar aslında.
Plaka lambalarına koymuşlar.
Evet.
Burada bir şey dikkatimi çekti. Normalde açma kapama düğmesi burada olmakla birlikte buraya bir tuş daha yanına yerleştirilmiş. Oradan da mesela bastığında dört kapıyı kilitledi demin. Yanlışlıkla buna basmıştım.
Oo.
Böyle bir özellik ilk defa karşıma çıktı burada.
Buradan. Belki hani kapıları unutup da gidersen diye mi acaba? O da olabilir.
Belki.
Otomatik kapatmıyorsa.
Ya eminim ayar olarak da belli bir kısa sürede otomatik kilitleme sistemi zaten vardır ama böyle de bir seçenek sunmuşlar. Ama açılışta söylediğimi tekrar arkada kapanışta söyleyeceğim. Çok güzel bir arka led far diyoruz artık.
Yine elektrikliye gel gel yapıyor.
Gel gel yapıyor şerit olarak kırmızı görüntüsüyle.
Evet. Ceyhan abi o zaman.
Hadi yola.
Hadi geçelim.
Hoş geldin Ceyhan abi.
Tonale'nin içine hoş buldum.
Vallahi bak gidiyorum ben yavaş yavaş.
Bence hareketlen aracımızın içi simsiyah gerçekten şöyle baktığımızda.
Simsiyah.
Ya benim hoşuma gidiyor ama birçok kişi de bunu çok karartıcı olduğunu söylüyor.
Sportif bir araçtı ki bu sportif bir araç olarak görüyorum ben. İçinin siyah olmasını beğeniyorum. Ne dersen de.
Yani evet, benim de hoşuma gidiyor. Şimdi geldik içine. Mesela şu ön taraftaki, ön göğüsteki yansıtma, ambiyans yansıtan yüzey değişik bir dekor. E, fena değil.
Değiştirebiliyoruz bu arada ambiyansı.
Değiştirebiliyoruz. Beş ayrı renk olarak seçenek sunuluyor. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, beyaz olarak.
Bak tümseye geliyoruz. Hemen yeri gelmişken bir bakalım.
Süspansiyona bakalım. Çok ferah.
Trim, trim sesleri nasıl?
Hiçbir trim sesi yok. Hatta süspansiyondan da herhangi bir ses gelmiyor. Ama ses deyince aracımızın dizel olduğunu dışarıda söz ettik.
Hı hı.
Fakat dizel sesini çok fazla içeride de hissediyorum. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yani daha
Fransızlar sever ya, İtalyanlar da sevmeye mi başladı acaba?
herhalde, yani şimdi motor sesi duymak güzeldir ama biz bir normal kullanıcı gözüyle bakmak zorunda olduğumuz için benim açımdan birazcık fazla motor sesi içeriye geliyor diyebilirim. Özellikle kalkış anlarında veya yüksek devirlerde bu kendini hissettiriyor. Şimdi kol dayama kısımlarına bakıyorum, biliyorsun ben yolcu konforu açısından düşündüğümde çok rahat buldum.
Evet.
Buradaki deri kaplamalar, hatta kapı yan yüzeyindeki deri kaplamalarla kollar beş saat altı saatte yol gitsen hani rahatsız olmayacak, yormayacak.
Yormaz.
Yine bir Alfa klasiğimiz gösterge paneli, on iki nokta üç inçlik gösterge panelimiz dürbün olarak isimlendiriyorlar. Aynı tasarımı buraya da yerleştirmişler.
Güzel olmuş ama kapatmış ya.
Güzel değil mi? Evet. Yani şimdi son zamanlarda biliyorsun sadece bir ekran olarak göstergeler karşımıza çıkıyor bunun gibi, ama sürücü tarafında böyle bir daha bir hoş gözüküyor.
Evet. Şunun gibi daha sportif oluyor bence.
Daha sportif oluyor. Belki onun için bizi çağırıyor kendisine doğru.
Artı bir de bu da daha önce de eleştirmiştik. Bizim görüş alanımızı kapatacak yükseklikte değil. Ama biraz küçük kalmış mı?
Asla değil. Yani daha geniş olabilir, şöyle geniş olabilir. Artık biliyorsun aşağıya doğru uzatarak daha büyük ekranlar tercih edilebiliyor ama burada da şimdi havalandırma ızgaraları olduğu için aşağı uzatmayı tercih etmemişler. Hemen havalandırma ızgaralarının altında da tamamen klimayı manuel olarak kontrol, havalandırma diyeyim, kontrol edebileceğimiz tuş takımı sunulmuş.
Bizim sevdiğimiz şekil.
Ya ben elime attığımı işimi yapmalıyım. Oradan buradan aramadan.
Orada, evet.
Ha, ekranda tabii ki aramak deyince mesela araç menüsünde böyle değişik bir takım yine sportifliğe vurgu yapan turbo basıncını, kullandığında gaz pedalına bastığında ne kadar tork sunuyor onları gösteren bir ekranımız var. E, klasik Yine yağ sıcaklığı, işte batarya gücünü gösteriyor. Eğer çok meraklıysan tüketime, ilgili olanlar için bizler, ya biliyorsun eskiden biz araçlarımıza böyle bir sürü göstergeler taktırdık ön göğsün üzerine.
İlgili, ilgili olanlar için. Tabii tabii.
Şimdi bunları hiç gerek kalmamış.
Daha da sportif olsun diye.
Daha sportif olsun diye zaten dijital olarak bu bilgileri ve de reel bilgiler olarak sunuyorlar. Aynı şekilde yine sen kendi yönündeki gösterge ekranında da çeşitli seçenekleri yapabiliyorsun.
Burada.
Şu anda mesela G göstergesini, yine sportif bir özellik. G göstergesini ekrana sunabiliyorsun.
Bak navigasyonu aldım.
Şimdi navigasyon.
Tek tek değiştirebiliyorsun istediğin gibi. Levhaları gösteriyor. Bütün otonom sistemi bunda da var.
Paketten söz edersek donanım paketinden zaten T I modeli, donanım modeli olduğundan söz etmiştik. Bunun üzerine opsiyon olarak olmayanlar.
Var olanlar olmayanlar. Onlardan bahsedelim.
Evet, şimdi bir Luxury Pack dedikleri, L P diye kısalttıkları, işte ısıtmalı koltuk, direksiyon ısıtma, deri koltuk, elektrik kontroller, şunlar bunlar, bu aracımızda o paket mevcut değil. Ancak sürüş asistans olarak sunulan D A P diyorlar. O özellikler, yani güvenlik unsurlarının tamamı yine paket olarak D A P paketiyle sunulmuş.
A D A S'ı nasıl buluyorsun?
Çok başarılı, hassas, yani A D A S dediğimiz nedir onu da belirtelim.
Çok başarılı.
İşte şerit kontrol sistemi, adaptif sürüş, hız ayarı hepsi içinde veya e, frenleme sistemi falan hepsi içinde oldukça başarılı çalışıyor.
Tabii. Hepsi içinde. Artı tabii yakıt tüketiminden bahsedeceğiz ama yakıt tüketimi de aslında kullanıcıyla da biraz paralel.
Bahsedeceğiz.
Hani biz her zaman diyoruz ki frenlemeyi fazla yapan, gazlamayı fazla yapan iki pilotumuz var bizim.
Muhakkak. Teknik verilerinden bahsedelim. yüz otuz beygir olduğunu söylemiştik dizel motorumuzun. bir nokta altı litrelik motor. Aynı zamanda üç yüz yirmi Newton metre tork sunabiliyor.
Gayet yeterli.
Gayet yeterli. Süratlenme olarak baktığımızda şimdi, e, on nokta dokuz saniye, yani hani sıfırdan yüz kilometre sürate hızlanması on nokta dokuz saniye.
Sıfırdan yüzü diyorsun.
Alfa'dan beklediğimiz bir performans değil. Sebebini de söyleyelim. Oldukça ağır bir otomobilin içindeyiz. Boş.
Dizel olduğu için değil diyorsun ama benim anladığım.
Ya dizel yüz otuz beygir olmasının özelliği var.
Hı hı.
Ancak aracın kendisi de boş ağırlığı bin altı yüz elli kilo. Yani iki kişi biz üstüne, e, geldiğimiz zaman aşağı yukarı bin sekiz yüz kiloluk, hatta daha bile fazla ağırlıkla birlikte şu anda seyahat etmekteyiz. Yani normalde bu bir aile otomobili, yol otomobili olarak tasarlanmış. Yani Alfa adının arkasında yapılan sportif performansı çok fazla sunmuyor. Ama bunun yanı sıra neyi sunuyor? Mesela beş nokta üç ile beş nokta sekiz litre arasında yüz kilometre mesafede dizel tüketimi getiriyor.
Var. Tank elli beşlik.
Tank elli beşlik. Ancak tabii ki yani bu da en düzgün kullanım koşullarında, yani biraz performans kullandığımız takdirde bu veriler artacaktır. Aracımızı yüz doksan dört kilometre sürate kadar Hızlandırmaya maksimum hız olarak fabrikasyon verisi yüz doksan dört kilometre saatte sürat.
Max hız, hızdan bahsediyoruz. Evet.
E zaten e, bugün otoyollarda, yani en modern otoyollarımızda dahi yüz elli kilometreye kadar müsaade ediliyor.
Dönüş çapına ne diyorsun bu otomobil için? Gayet uzun bir otomobil sonuçta, S U V.
Yani şimdi e, S U V, C S U V on bir nokta elli yedi metre içerisinde U dönüşünü yapabiliyor. Şimdi dört buçuk metrelik bir araç gayet yeterli. Rahat bir dönüşte yaptık zaten beraberinde. Hani biraz ölçülerinden de söz edelim. Bu C S U V olduğu için yani dört buçuk metre iyi, ideal ki yaşam alanına da baktığımızda yeterli.
Hı hı.
Arka koltuk.
İkimizin arası da bayağı var. Yani dikiz aynası veya...
Evet, çünkü aracın da iç, içten yani aynalar hariç genişliği olarak araç tanımlandığımızda bir nokta seksen üç gibi bir genişliği var.
Evet.
bir nokta altı metrede yüksekliği var. Dingil aralığı iki nokta altı metre.
Bayağı fazla.
İşte bu da iç hacimi rahatlıkla dört yolcuyu taşımaya imkan sağlıyor. Beşinci yolcuyu da almaya bir engel gözükmüyor.
Yani teknik özelliklere devam edelim. Şanzıman için ne diyorsun?
Şimdi D D C T dedikleri D D C T olarak isimlendiriyorlar.
Kaç ileri? Hı hı.
altı ileri bir şanzıman mevcut aracımızda.
Otomatik.
Otomatik vites, çift kavramalı otomatik vites. Ancak yine sportifliğe vurgu yapacağım. Hani beklenen bir sportif kalkış veya hareketlenmeyi benim hissiyatım çok fazla sunmayan, daha e, makul kullanım tercih eden sürücülerin hoşuna gidecek bir şanzıman söz konusu. Bilmiyorum, aracı kullanan sensin, senin hissiyatın nasıl?
Evet. Yani şimdi uzun e, mesafe gittiğimiz zaman hani istediğimiz senin dediğine geliyor. Alfa Romeo'nun vermesi gereken performansı alamıyorsun. Ama vites aralıklarında bir sıkıntı var. Bu bir gerçek. Yani geri vitese taktığında geri geri giderken anında o kavrayıp da devreye sokmuyor. Ayrıca performans kullandığında, tapa gaz yaptığında da bunu hissedebiliyorsun.
Yani hızlı cevap vermiyor şanzıman diyorsun.
Vermiyor. Yani böyle salisiye mi diyeyim, saniye mi diyeyim, kafa bir düşünüyor. Ondan sonra devreye sokuyor.
Ama bunun dışında tabii ki her ne olursa olsun bu bir Alfa Romeo, keyifle sürülebilecek bir otomobil.
Alfistler biraz bayram etmiştir ama yani yüksek e, ve tasarım olarak da onların hoşlanacağı bir özelliğe sahip. Fazlasıyla özelliklere sahip.
Fazlasıyla özelliklere sahip. Eğer ben tabii ki bu aracın bedeliyle de alakalı bir konu alacaksam ben bu aracın benzinli hibrit, yeni, yepyeni artık teknolojiyi tercih ederim.
Tercih ederim diyorsun.
Beklediğimiz bütün cevapları bize verebilsin diye bir Alfa olarak. Şimdi Alfa Romeo dediğimiz marka bin dokuz yüz on yılından bu yana tamamen kendisini performans araçlarıyla tanıtmış.
O kimliğini de o günden bugüne kadar taşımış bir marka. Yani ben kendi adıma konuşuyorum. Bir Alfa Romeo tercih etmemin birinci nedeni satın almak için mutlaka ve mutlaka o sportif kimliğidir. Ben yumuşacık, yollarda yaylana yaylana giden bir otomobili almak istiyorsam aklıma Alfa Romeo gelmez.
Yumuşacık dedim mesela, direksiyon yumuşacık. Şimdi performans kullanan için mutlaka bu süratlenmede ya da ivmelenmede biraz sertleşmesi lazım. Tamam, elektrikli bir direksiyona sahip ama bunu bana hissettirmiyor şu anda, açık söyleyeyim.
Yol hissiyatını alabiliyor musun direksiyon üzerinde?
Onu alıyorsun, onda sorun yok. Mesela tutunması, virajlara girişleri gayet güzel. Bir S U V için, bir yüksek otomobil için güzel, sorun yok. Ama bir tık yumuşak. Bu bir gerçek.
Biraz daha sert olmasını tercih ederim diyorsun değil mi?
Biraz daha evet, sert olmasında fayda var.
Tabii yani şimdi günümüzün şartları altında markalar her kullanıcıya hitap edecek modeller ortaya çıkarıyorlar. Yani bu sportif aracı da var diyoruz ama böyle daha soft, daha yumuşak bir modeli de mevcut. Diğer markalarda da olduğu gibi.
Yavaş yavaş kapanışa doğru gidiyoruz.
Kapanışa doğru. Tabii ben yine de şunu söyleyeceğim. Bir Alfa Romeo'nun içinde vakit geçirmekten ben büyük bir keyif aldım şu anda.
Garajımıza doğru geldik.
Hani e, her zaman için çok hoşuma giden bir markadır. Konforuyla, adıyla, rahatlığıyla hoşuma gitti.
Teşekkürler, ağzına sağlık. Haftaya birlikte olacağız.
Görüşmek üzere.